Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın Yalı Çapkın'ı dizisinin yeni bölümünde neler olacak Yalı Çapkın'ı dizisinin yeni bölümünde elinin çocuğunun babası Sertar mı Seyran ve Ferit'in hayatı yine alt üst olacak mı Gelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Pelin'in çocuğunun babası Ferit yok, Sertar'mış. Seyran ve Ferit'in hayatı alt üst olacak. Pelin gerçekleri öğrendiler diye bayıldı. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.